Herkese hayırlı günler, hayırlı işler, bol güneşler diliyorum. Ben Abdülsamet Ünalan, namı diğer Abdülsamet Ünalan, memleketi Kurtalan. İnşallah sloganımızla da tekrar e, söyleşimizi bitireceğiz. Organizatörüm ben. E, konserler, festivaller e, düzenliyoruz. Ramazan etkinlikleri düzenliyoruz. E, Çukurova bölgesindeyiz. Sadece Adana'da değil, Adana merkez olmak üzere Adana'nın bütün ilçelerinde bugüne kadar yapmış olduğumuz yüzlerce etkinlik ve organizasyonlarımız var. E, hamdolsun ki sadece Adana ile sınırlı kalmadık. Komple bölge bazlı şu anda da Türkiye çapında e, işlere ve organizasyonlara imza atıyoruz. E, Urfa, Antep, Suriye sınırına kadar birçok bölgede, Hatay'da, Kahramanmaraş'ta, Osmaniye'de, Osmaniye'nin ilçelerinde, Mersin'de, Niğde'de, e, Nevşehir'de, Kayseri gibi bölgelerde birçok yerde Türkiye'nin her tarafında etkinliklere ve organizasyonlara imza atıyoruz. Bizde hem organizasyon var hem de menajerlik var. Birçok sanatçının da menajerliğini yapıyoruz. Aynı zamanda yetkili menajerliğini yapıyoruz. Mesela yirmi dokuz Ağustos'ta Balıkesir'de bir konserimiz var. Buradan Balıkesir'e kadar da uzanıyoruz. Türkiye'nin birçok tarafından bize ulaşan sanatçı talebine hepsine cevap vermeye çalışıyoruz. Güçlü bir kadromuz var, güçlü bir ekiple çalışıyoruz. Bazen üçe, bazen dörde bölünüyoruz. Ben mesleki anlamda hiçbir arkadaşımı kötülemek istemiyorum ama bazen üç ayda, bazen dört ayda bir etkinlik, bir organizasyon yaptıkları zaman ne iş yapıyorsunuz diye sorulduğunda ben organizatörüm diye diyen arkadaşlarımız var. Biz yeri geldi üç ayrı ilde aynı günde üç ayrı konser düzenledik. Ki bunu başarmak da çok güçtür, çok zordur. Bu da ancak başarılı bir kadroyla, güçlü bir ekiple ancak yapılabilir. Biz yine yeri geldi aynı gün üç konser ve festival yaptık. Farklı farklı yerlerde. E, yeri geldi Ramazan etkinlikleri e, organizasyonlarımız oldu. Bir günde üç, toplam bir ay boyunca da doksan program yaptık. Yeri geldi üç güne bir konserler, festivaller düzenledik. E, Türkiye'nin en kıymetli e, sanatçılarını ağırladık. Seyircileri, seyircilerimizle, halkımızla buluşturduk. Bizim çalışma sistemimiz e, açık hava konserleri ve ücretsiz konserler. E, biz işverenlerimize hep şunu söylüyoruz. Diyoruz ki sizin yerinize biz düşüneceğiz. Sizin yerinize biz koşturacağız. Sizin yerinize biz üreteceğiz. Sizin yerinize biz yorgun kalacağız. Ailemizden, çevremizden, arkadaşlarımızdan, dost, dostlarımızdan biz fedakarlıkta bulunacağız. Uykumuzdan fedakarlıkta bulunacağız. Ama e, nihayetinde bu fedakarlıkların sonucunda da profesyonel böyle bir iş ortaya çıkaracağız. Size düşen nedir? Ayak ayak üstüne atıp konserin, sanatçının, festivalin, etkinliğin, organizasyonun tadını çıkarmak olacak.
Tabii siz tadını çıkarırken yine biz boş durmuyoruz. Bugüne kadar yüzler, yüzlerce etkinlik ve organizasyon yaptık ama daha bana sorarsanız ağız tadıyla e, bir sevdiğiniz sanatçıyı dinlediniz mi deseniz bugüne kadar dinlemedim. Niye dinlemedim? Evet, ekranda işte sanatçılarımızla yemek yiyoruz, çay içiyoruz, kahve, kahve içiyoruz, işte sohbet ediyoruz, işte tavla oynuyoruz vesaire gibi görüntüler olsa bile bunun perde arkasında, mutfak kısmında gerçekten çok hummalı ve çok yorucu bir çalışma gerektiriyor. Sizler ayak ayak üstüne atıp konserinizi dinlerken sizlerin güvenliğini bizler sağlıyoruz. Yine aman seste, aman sahnede, aman güvenlikte, aman protokolde, aman orkestrada, aman konaklamada, aman ara transferde ve yüzlerce kalemi kafamızdan geçiriyoruz. Sorun, problem çıkmasın diye bunun gayreti ve mücadelesi içerisindeyiz. Evet değerli dostlar, bundan yaklaşık on beş sene önce daha henüz acemiyiz, daha çömeziz, etkinliğin E'sinden, organizasyonun O'sundan anlamadığımız dönemlerde dört tane arkadaşın yoğun ilgisi ve baskısı ile e, bu sektöre giriş yaptım. İlk işimizde e, o zaman Kız Kalesi Festivali, yedi tane sekiz tane ulusa mal olmuş çok kıymetli sanatçıyla birlikte konserler ve güzel bir organizasyon festival yapacağız. E, tabii benim önümde yetişmiş çok kıymetli organizatör arkadaşlar var. E, hala da onların bir kısmıyla görüşürüz. Şu anda meslekten uzak olmasına rağmen, farklı bir sektörde olmasına rağmen e, bana bu önceliği yapmış arkadaşlarım var. Onların tavsiyesi üzerine e, biz e, dört kişilik bir konsorsiyumla o festivali e, yapma kararı aldık. E, benim oradaki görevim ne? Evet, sermayedar olarak ortağım, o işe giriş yapıyorum. E, ama hiçbir şey bilmiyorum. Sektör hakkında hiçbir bilgim yok. Yetişmiş e, o dostumuzun, kardeşimizin yanında ben de eğitim göreceğim. Ve o şekilde işe başladık. Ee, sanatçılarla bağlantıya nasıl girilir, ses sahne sistemi nasıl kurulur, işte alan güvenliği nasıl sağlanır, işte protokol görüşmeleri nasıl olur, buna benzer etkinliklerle, organizasyonlarla alakalı bir nevi o festivali yaparken bizler de eğitim görmüş olduk. Ve ilk işimizde büyük bir zararla e, çıktık. Ama azmettik, e, mücadele ettik e, ve o günlerden bugünlere geldik. Tabii gerçekten bizim mesleğimiz çok zor, çok sıkıntılı. Bizim meslek hata götürmeyen bir meslek. Düşünün ki Türkiye'ye mal olmuş işte bir cumhurbaşkanı, bir başbakanı e, büyük bir açılışta e, tam kurdele kesilecek makas yok. Ses sisteminizi kurmuşsunuz, sahne sisteminizi kurmuşsunuz. Hem de devasa liner ses sistemleri, devasa e, görselliklerle bütün organizasyonu A'dan Z'ye her şeyi eksiksiz yaptınız. Bir makas eksik, bütün organizasyon gölgede kalır. Dolayısıyla bizim sektörümüz asla ve asla hata götürmez. Bu nedenden dolayı biz de işimizi en kaliteli, en ilkeli, en prensipli bir şekilde ve eksiksiz bir şekilde işin sonunda da iş sahiplerinin ve gelen katılımcıların ya çok güzel bir etkinlik oldu, çok güzel bir program oldu, çok güzel bir organizasyon oldu, ellerinize, yüreğinize sağlık demeleri bizim için en büyük kazançtır. Biz organizasyon anlamında her şeyi yapmaya başladık. O çömez dönemimizden başlayıp sadece işte organizasyonlarda kısmi organizatörlerden olmadık. Organizasyon deyince aklımıza ne geliyorsa her şeyi yapmaya başladık. Hatta bir anımı anlatayım. Ee, bir gün Adnan Menderes Kapalı Spor Salonu'nda bir programım var. Bu programı yaparken bir baktım iki tane koruma görevlisi, polis arkadaşımız yanımıza geldi. Organizatör siz misiniz dediler. Evet benim dediler. Yarın e, program sonu Vali Bey sizi çıkışta bekliyor dediler. Ben de hay hay dedim. Neyse etkinliğimiz, organizasyonlarımız bitti. Programın sonunda e, kapıda Vali Bey'i uğurlarken Vali Bey de tek kelime etmedi. Yarın saat üçte yanımda ol dedi. Hay hay efendim dedi. Ertesi gün saat üçte gittik. E, o dönemlerde e, bir toplu anahtar teslim töreni organizasyonu yapılacak. E, Türkiye Cumhuriyeti Bakanlarından üst düzey katılımlar gerçekleşecek. Vali Bey e, şunu söyledi bana. Evet sayın organizatör, söyle bakalım bize ne yapacaksın dedi bu açılışta. Ben de sayın valim burada sizi dinlemeye geldim dedim. Ben sizin fikrinizi alayım. Sonra üzerine ben de kendim bir şeyler inşa edebilirsem ne mutlu bana diye karşılıklı sohbet ederken Vali Bey esprili ve de çok ciddi bir tavırla e, bırak dedi bu esnaf ayaklarını, sen bize ne yapacaksan onu söyle dedi. Ben gülümsedim. Ee, ve yapacağım işleri sıraladım. Efendim şunu yapacağız, efendim bunu yapacağız, efendim şu şu ha, e, alan sağlamasını yapacağız, şu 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 derken sıralamaya başladıkça en son Vali Bey dedi ki tamam yeter, fazla abartmayalım. İşte dedim Sayın Valim, bu nedenden dolayı ben sizi dinlemek istiyorum. Çünkü biz bir kalıp, bir çerçeve çizelim. Üzerine kendimiz bir şey inşa edebiliriz, ilave edebiliriz. Organizasyonun ucu bucağı sınırı yok. Yapabildiğimiz yere kadar, ufkunuz ne kadar genişse o kadar kapsamlı bir organizasyon ortaya çıkarabiliriz. Tabii bunlar da ister istemez maliyetle alakalı durumlar. Dolayısıyla benim siz dostlara tavsiyem, Ee, iyi bir organizatör olmak için asla ve asla çaba sarf etmeyin. İyi bir tekstilci, iyi bir marketçi, iyi bir işte e, lokantacı, iyi bir kafeci olmak için asla çaba sarf etmeyin. İyi bir insan olun. İyi bir insan olursanız iyi bir organizatör olursunuz. Ben hepinizi en kalbi duygularımla, muhabbetlerimle selamlıyorum. Ben Abdülsamet Ünalan, memleketi Kurtalan. Hepinizi Allah'a emanet ediyorum. Selamlarımı, sevgilerimi, muhabbetlerimi sunuyorum. Saygılar sunuyorum. Bugün Bu Benim Öyküm YouTube kanalına konuk olduk. Bu Benim Öyküm kanalını YouTube'dan takip etmeyi unutmayın. Çok kıymetli bir kanal ve ileride çok güzel işlere de imza atacağından eminim. Ben de takip etmeye başladım. Şiddetle sizi de takip etmeye davet ediyorum. Çok teşekkür ediyorum, saygılar sunuyorum.